Fearless.
Ee, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz diyorum.
Sağ olun, hoş buldum.
Umarım sağlık, sıhhatiniz ve afiyetiniz yerindedir.
İnşallah. <clears throat>
Çok teşekkür ederiz hocam yayınımıza katıldığınız için.
Yani.
Hocam izninizle öncelikle okulumuza adını veren Pertevniyal Valide Sultan'ın ruhunu hayırla yad etmek istiyorum. Ve onun hakkında sorarak başlamak istiyorum.
Hı.
Ee, Osmanlı Sarayı'nda Valide Sultanların belirli bir ağırlıkları ve etkileri olduğu söylenir. Bunu bize biraz anlatabilir misiniz? Özellikle Pertevniyal
Hay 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 olur.
ve mesela Valide Sultanlar arasında da Pertevniyal Valide Sultan'ın nasıl bir yeri vardı ve kendisi nasıl bir kişilikti?
Şimdi sizin okul, e, ben orada okumadım çünkü ben Atatürk Liseliyim. Ankara Atatürk Lisesi'nde okudum. İstanbul'da da Saint George'da okudum. Ama mezuniyetim orasıdır. Pertevniyal Lisesi'ni tabii biliyorum. Bu okul aslında biliyorsunuz Mahmudiye Rüştiyesi'dir. Çünkü Tanzimat'tan sonra ortaokullar düzenlendi. O akıllı bir tedbirdir. Yani üniversite ve liseden evvel ortaokullar düzenlendi. Yani mahalle mektebinden, Sıbyan mekteplerinden çıkan çocukların Rüştiye'de, ortaokulda bir şekilde zapturapt altına alınması. Hem karakterinin, hem yetiştirilmesinin, hem bilgisinin, hem öğreniminin. Matematikten, Türkçeden tutun da işte efendime söyleyeyim yabancı dili, resime, müziğe kadar. Tabii o dönemde bütün dünyada olduğu gibi burada da kız ve erkek öğrenciler Sıbyan Mektebi'nden, ilkokuldan sonra ayrılırlar. E, hatta Portekiz'de ilkokullar bile ayrıydı. İlk zaman ben baktım, şaşmıştım. Ayrılırlar ve ona göre muallimeler gelir. Yani dolayısıyla bu rüştiyeler dolayısıyla da kadın öğretmenler hayata girdi. Darül Muallimin ve Darül Muallimat kuruldu. Yani erkek öğretmen okulu, kız öğretmen okulu. Sizinki Mahmudiye. O semtte biliyorsunuz çok hoş. E, e, neresi semti olduğunu biliyorsunuz. Yani e, eskiden beri e, Aksaray'ın en önemli yerlerinden birisidir. Biraz aşağınızda galiba Yeşil Fıçı olacak. Onu öyle biliyorum. Burası şeydir, e, Sofular Mahallesi'ne yakındır. Yani birkaç tane önemli Osmanlı Mahallesi'nin, İstanbul Mahallesi'nin kesiştiği bir nokta. Sonra bunun adı ıslah edildi bu mektep.
Islah edilme nedeni de çok açık. Çünkü bu sefer İdadiyeler faslına geçtik. Ve bu bir vakıftır. Camisiyle, hamamıyla, fırınıyla, okuluyla. Bu vakfı da tabii Pertevniyal Valide Sultan vakfetmiştir. Vakıf odur şeyin söyleyişin işiyle. Şimdi Pertevniyal Valide Sultan kim? Sultan ikinci. Mahmud'un iki eşinden birisi. Öbürü kim biliyorsunuz? Bezmi Alem Valide Sultan. Yani Sultan Abdülmecid'in annesi Bezmi Alem Valide Sultan'dır. Sultan Abdülaziz'in annesi Pertevniyal Valide Sultan'dır. Bunlar sırasıyla <clears throat> Valide Sultanlık şeyine geldiler, rütbelerine, oğullarına göre. Ve bu sıraya göre de kendileri bir takım başka padişahların büyük annesi oldular veya olacaklardı. Mesela Bezmi Alem Valide Sultan e, haliyle e, e, bir tek karısı değil tabii şeyin, e, Abdülmecid'in. Pertevniyal de aynı şekilde değil. Onun için e, Abdülmecid'in çocuklarından efendime söyleyeyim e, dört tanesi tahta geçmekle birlikte son padişah dahil. E, Abdülaziz'in çocuklarından sadece bir tanesi geçebilmek şansına sahip olacaktı. İntihar etti Veliaht Yusuf İzzettin Efendi. Arkadan gelen ve Veliaht-ı Saltanat unvanını alan Abdülmecid Efendi, Şehzade Abdülmecid Efendi, e, saltanatın ilgası, Cumhuriyet'in ilanı daha ilan edilmeden evvelki ara rejimde sadece halife olarak, sadece halife olarak e, tahta geçmedi, halife oldu ve ondan sonra hilafette kaldırınca iki sene sonra bütün hanedan azasıyla birlikte yurt dışına sürüldü. E, valide sultanların arasında çetin bir mücadele vardır. Kimin oğlu geçecek, kiminki kalacak, böyle bir durum söz konusu. E, Sultan Abdülmecid'in vefatından hemen sonra çocukları değil, e, kardeşi geçecek tabii en kıdemli şehzade olarak, çünkü veraset öyleydi. Kardeşi de Abdülaziz Han geçtiği an onun annesi Valide Sultan oluyor. Yani Bezmi Alem Sultan gidiyor. Bezmi Alem'in yaptıkları belli. Dolmabahçe <clears throat> Camii. Başka nere var?
Hastane olarak var.
Vakıf Gureba Hastanesi var falan, çok önemli. Bugün bir üniversite oluyor. Pertevniyal'inki de bir semte, adını maalesef veremedi ama lise orada, cami köşededir. E, fırın, hamam falan vardı. Ayaktan bunlar bilmiyorum yani horhorun kenarında bir şeyler vardı. İstanbul semtlerini benden iyi bilmeniz lazım. Gittiğiniz okula dikkat ettiyseniz, ben ancak oralarda işte oturduğumuz, gezdiğimiz için çocukluktan beri biliyorum. İstanbul'un güzel Türkçe konuşulan, has Türkçe konuşulan enteresan bölgelerinden birisiydi.